Birinci dereceden eşitsizlikte 4 işlem testiyle başlayalım arkadaşlar. Hemen birinci sorumuza bakalım. Ne demiş? A ile 2B'nin toplamını alabileceği en büyük değer. Dikkat ederseniz burada A ve B tam sayı demiş. O yüzden eşitsizlik çözümü yapamayız. Tam sayı dediği için A'yı 4 almalı. B'yi 7 almalıyız. 2 çarpı 7'den 14 artı 4'ten aradığımız cevap 18 olmalıdır arkadaşlar. Çünkü tam sayı dedi. İkinci soruya bakarsak bu sefer gerçek sayı dedi. O yüzden bunu gidip tam sayı alamayız. Aralık bulacağız. 3 ile genişlettik. Eksi 9, 3A, 6. B değerimiz ne? Bu şekilde bunları alt alta topladığımızda eksi 8 ile 10 aralığında. İkisinde de eşitlik olduğu için eşitlik var. Birinde eşitlik olduğu için eşitlik yok. Bizim aradığımız ifade eksi 8 ile 10 aralığında. Diyor ki kaç farklı tam sayı değeri var? Eksi 7'den başlayacak. 10'da bitecek. 10 pozitif, 7 negatif, 1 de 0 var deyip yapabiliriz arkadaşlar. Ya da terim sayısı bulmayla da rahatlıkla söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuza bakalım. X ve Y gerçek sayılar için x eksi y ifadesinin gerçek sayılardaki çözüm kümesi istenmiş. Bir kere x'i yazalım yine. Eksi 6 ile eksi 3 aralığında. Şimdi eksi y demek her tarafı eksiyle çarpmak. Çıkarma yapamayız arkadaşlar. Eksiyle çarpınca da yön değişiyor. O halde eksi 2 küçük eşit eksi y küçüktür 1. Bunları topladığımızda eksi 8 küçük eşit x eksi y küçüktür eksi 2. O halde eksi 8'den kapalı, eksi 2'den açık olacak şekilde A şıkkını buluruz. Dördüncü sorumuza bakalım. Ne istiyor arkadaşlar? 2a eksi 3b ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri en küçük tam sayı değerinden kaç fazladır? Şimdi dikkat edersek 2a gerçek, a gerçek sayı olduğu için 2a'nın aralığı 6 ile 20 aralığındadır arkadaşlar. 2a'nın aralığı. Şimdi diyor ki bize ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri en küçük tam sayı değerinden kaç fazladır? Biz b'yi en büyük için 5 alacağız. Şimdi arkadaşlar en büyük için 5 alacağız. O zaman her tarafa ben ne yapacağım? Düşünürsek b'yi 5 vermiştik. En büyük değer için gittik. O değeri yerine yazdığımızda aradaki işlem çıkarma olduğundan bulacağımız değer aslında küçültme olacak. O halde küçülmeye gittiğinden dolayı şunu düşünebiliriz. Biz 2a eksi 15'i oluşturmaya çalışıyoruz. Her taraftan 15 çıktı o zaman. Eksi 9 ile 5 aralığı oldu. Bir şöyle bir şey bulduk. Ardından b yerine eksi 2 yazarsam yani 2a artı 6'ya gideceğiz. 12 ile 26 aralığı olacak arkadaşlar. O halde biz baktığımızda en büyük değer olarak 26'dan küçük olan 25'i, en küçük değer olaraksa eksi 9'dan büyük olan eksi 8'i alabiliriz. O halde ne diyor bize? Aradaki fark nedir? 25'ten eksi 8 çıktı. 33 olarak bulunacaktır. Geçelim 5. soruya. X ile Y çarpımının en geniş aralığını sormuş. Böyle durumlarda sınırların hepsini çarpıyoruz. Mesela eksi 4 ile eksi 6'yı çarptık eksi 24. Eksi 4 ile 4'ü çarptık eksi 16. 5 ile eksi 6'yı çarptık. Burası artı 24'tü bu arada. Eksi 30 ve 20 var. İşte bunlardan en küçüğü eksi 30, en büyüğü 24 olduğu için bu aralıkta olmalı x çarpı y. Ama şuna dikkat edelim. Eksi 30'u elde ederken şu ikisinden geldi. İkisinde de eşitlik olduğu için orada eşitlik var. 24 bu ikisinden geldi. Biri eşit olmadığı için eşitlik yok. Yani eksi 30'dan kapalı, 24'ten açık olmalı. Cevabımız Edirne şıkkıdır. Geçtik bir sonraki soruya. A bölü B ifadesini alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini sormuş. Eşitsizlikte bölme de yoktur arkadaşlar. O yüzden 1 bölü B konumuna getireceğiz. Yani 1 bölü 2 büyüktür 1 bölü B. O da 1 bölü 5'ten. Şimdi bizde bir de şöyle bir şey vardı. 14 büyüktü A, o da büyüktü 8. Yine tüm değerleri çarpalım. Yani A çarpı 1 bölü B'yi oluşturuyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Zaten hiçbirinde eşitlik yok. Şimdi 14 ile 1 bölü 2'yi çarptık 7. 14 ile 1 bölü 5'i çarptık 14 bölü 5. 8 ile 1 bölü 2'yi çarptık 4. 8 ile 1 bölü 5'i çarptık 8 bölü 5. Gördüğünüz gibi en küçük değer 8 bölü 5. En büyük değer 7 geldi. A bölü B ifadesini alabileceği en büyük tam sayı değer o halde ne geliyor arkadaşlar? 6. En küçük değer 8 bölü 5'ten büyük olacağı için 2. Toplamını sormuş. Cevap 8'dir arkadaşlar. Geçtik 7. soruya. X ve Y gerçek sayılarmış. Verilen ifadenin en büyük tam sayı değeri soruluyor. İlk önce 2x'i oluşturalım. Eksi 4 ile 6. Şimdi ilk önce 1 bölü 3y'yi, hatta 3y'yi, sonra eksi 1 bölü 3y'yi oluşturalım. 3y için her tarafı 2 ile çarptık burada. 1 bölü 2. 3y 1 oldu. 1 bölü 3y için 2. 1 bölü 3y 1 oldu. Eksiyi de koyacağız. Bu sefer ne olacak arkadaşlar? Eksi 2 eksi 1 bölü 3y eksi 1 oldu. Bu da 6 idi. Bunları toplarsak eksi 6 ile 5 aralığı. O halde alabileceği en büyük tam sayı değeri 4 olacaktır arkadaşlar. 8. sorumuza bakalım. Şimdi y eksi x ifadesinin alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. Y neredeyse 11 bölü 2 olsa, x de neredeyse 12 bölü 5 olsa, o halde ne olacak arkadaşlar? 11 bölü 2'den 12 bölü 5'i çıkarsak 55'ten 24 çıktı. 31 bölü 10. Bu y ve x arasındaki farkın alabileceği en büyük değerden daha büyük. Yani bu büyüktür y eksi x'ten. Bunu söyleyebilirim. Y ile x de birbirine eşit olsa zaten 0 olurdu ama eşit olmadığı için zaten pozitif gelecek. O halde bu aralıktaki tam sayılar 1, 2 ve 3'tür. Toplamı da 6 olarak bulunacaktır.